Günümüzde birçok erkek, özellikle altmış yaş ve üzerindekiler, aşağıdaki bölgesinde kan dolaşımının zayıflaması nedeniyle cinsel hayatlarında ciddi sorunlar yaşıyor. Enerjide düşüş, libido kaybı ve hatta sertleşme problemleri yaşlanmanın getirdiği doğal değişiklikler olarak görülse de bu durum hayatınızın geri kalanını böyle yaşamak zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Merhaba, ben Doktor Elif Yıldız, otuz yılı aşkın süredir erkeklerin sağlıklı ve enerjik kalmaları için çalışıyorum. Size bugün sadece kırk yedi saniyede yapabileceğiniz basit ama etkili bir egzersizden bahsedeceğim. Bu egzersiz özellikle aşağıdaki bölgenin kan dolaşımını artırarak hem cinsel performansınızı hem de genel yaşam kalitenizi yükseltebilir. Kan dolaşımı aşağıdaki bölgede neden bu kadar kritik? Çünkü yeterli kan akışı bölgedeki dokuların oksijenlenmesini ve beslenmesini sağlar. Dolaşım azaldığında ise bu dokular zarar görür. Bu da enerji ve performans kaybına yol açar. Yaşlanmanın etkisiyle damarlarımızda sertleşmeler başlar, hormon seviyeleri düşer ve beraberinde birçok sorun gelir. Ama iyi haber şu ki, doğru hareketlerle bu süreci yavaşlatmak ve hatta tersine çevirmek mümkün. Bu videoda sizi harekete geçirecek kolay uygulanabilir yöntemler sunacağım. Hem bedensel hem de ruhsal enerjinizi yeniden kazanmanız mümkün. Ama unutmayın, gerçek değişim küçük ama sürekli adımlarla başlar. Bu kırk yedi saniyelik egzersiz ilk ve en önemli adımınız olabilir. Şimdi birlikte bu yolculuğa çıkalım. Sağlığınız ve yaşam kaliteniz attığınız ilk adımla değişebilir. Çoğu erkek aşağıdaki bölgenin kan dolaşımının önemini tam anlamıyor. Oysa bu bölgedeki damarlar bedenin diğer bölgelerindeki gibi sağlıklı çalışmazsa hemen yaşam kalitesi düşer. Kan, oksijen ve besin maddelerini taşır. Kaslar ve sinirler bu besinlerle çalışır. Düşünün ki bir bahçeniz var ve sulama sistemi tıkalı. Bitkiler yeterince su alamazsa solmaya başlar. İşte vücutta da durum böyle. Kan akışı azaldığında dokular susuz kalır ve işlevleri bozulur. Özellikle sertleşme için penis dokusuna yeterli kan gitmesi şarttır. Bu kan dolduğunda dokular şişer ve sertlik oluşur. Ama damarlar tıkalı veya daralmışsa kan akışı engellenir, sertleşme ya zayıf olur ya da hiç olmaz. Bu sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da erkeklerde büyük bir yorgunluk ve özgüven kaybına neden olur. Bilimsel araştırmalar, altmış yaş üzeri erkeklerin yaklaşık yüzde ellisinde kan dolaşımı ile ilgili problemler yaşandığını gösteriyor. Bu sayı yaşla birlikte artıyor ve zamanında müdahale edilmezse sadece cinsel yaşam değil, kalp ve genel sağlık da ciddi risk altında oluyor.
Burada önemli olan dolaşımı artıracak basit ama etkili adımlar atmak. Egzersiz, beslenme ve stresten uzak durmak bunun temel taşları. Kan damarlarının sağlığını korumak, tıpkı motorun iyi yağlanması gibi. Eğer yağ azsa motor zor çalışır, damarlar tıkalıysa kan akışı azalır. Şimdi bu kırk yedi saniyelik egzersizin nasıl kan dolaşımını hızlandırdığını ve sizi nasıl güçlendirdiğini keşfedeceğiz. Ama önce dolaşım bozukluğunun belirtilerini birlikte inceleyelim. Dolaşım bozukluğu aşağıdaki bölgede kendini çeşitli belirtilerle gösterir ve çoğu erkek bu sinyalleri başlangıçta fark etmeyebilir. Ama küçük işaretler vücudunuzun size gönderdiği önemli mesajlardır. İlk belirtilerden biri genellikle enerji ve libido kaybıdır. Düşünün ki vücudunuzdaki o özel bölge yeterince kan alamadığı için susuz kalıyor. Sonuçta cinsel istek azalır, sertleşme sorunları başlar. Bu sadece fiziksel bir sorun değil, ruhsal olarak da erkeğin özgüvenini derinden etkiler. Örneğin, altmış iki yaşındaki Ahmet Bey'in hikayesi çok yaygın. Uzun yıllar sağlıklı bir cinsel yaşama sahipken zamanla sertleşme problemi yaşadı. İlk başta bunu stres veya yorgunluğa bağladı. Ama durum ilerleyince hem kendine güveni azaldı hem de eş ilişkisi zedelendi. Bu sadece Ahmet Bey'in değil, milyonlarca erkeğin ortak deneyimidir. Kan dolaşımı azaldığında sadece cinsel performans değil, günlük yaşam kalitesi de etkilenir. Bacaklarda, ayaklarda soğukluk, uyuşma ve zamanla şişlikler görülebilir. Bu şikayetler dolaşımın genelde bozulduğunun göstergesidir. Bu durum yürümeyi zorlaştırır, uyku kalitesini düşürür ve genel enerjiyi azaltır. Böylece yorgunluk ve halsizlik hayatın yeni normali haline gelir. Bir başka önemli nokta da dolaşım bozukluğunun kalp hastalıkları riskini artırmasıdır. Çünkü damarlar sertleşip daraldığında sadece aşağıdaki bölge değil, kalbe giden damarlar da zarar görür. Araştırmalar altmış yaş üzeri erkeklerin yaklaşık yarısında bu tür dolaşım problemlerinin bulunduğunu gösteriyor. Bu, erken müdahale edilmezse ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak erkekler bu belirtileri çoğu zaman görmezden gelir. Yaşlanmanın doğal sonucu diye düşünür ve doktora gitmekten çekinir. Utanç ve korku sorunu büyütür. Oysa erken adım atmak, hayat kalitesini ve sağlığı korumanın anahtarıdır. Ahmet Bey bu süreci yaşadıktan sonra harekete geçti. Basit egzersizler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle yeniden güç kazandı. Sertleşme problemi azaldı, özgüveni yerine geldi ve eş ilişkisi düzeldi. Bu umut verici bir örnek. Şimdi dolaşım bozukluğunun yaşlanma süreciyle nasıl iç içe geçtiğine bakalım. Çünkü yaşlanmanın etkilerini anlamadan mücadele etmek mümkün değil.
Yaşlanma, vücudun her alanında değişiklikler getirir. Özellikle kan dolaşımı ve hormon dengesi üzerinde belirgin etkiler yapar. Erkeklerde altmış yaş sonrası testosteron seviyelerinde doğal bir düşüş başlar. Testosteron sadece cinsel istek ve performans için değil, kas kütlesi, kemik sağlığı ve genel enerji için de kritik bir hormondur. Düşük testosteron, dolaşımın yavaşlamasıyla birleştiğinde aşağıdaki bölgede ciddi problemler yaşanabilir. Damarlar zamanla elastikiyetini kaybeder, tıpkı eskiyen bir lastik gibi sertleşir ve daralır. Bu durum kan akışını engeller. Kan akışı zayıfladığında dokular yeterince oksijen ve besin alamaz, bu da hem fiziksel hem de fonksiyonel düşüşlere yol açar. Yaşlanma bu süreci hızlandırabilir ama doğru yaşam tarzı ile yavaşlatılabilir. Mesela Mehmet Bey altmış beş yaşında emekli bir öğretmen. Testosteron seviyeleri düştükçe kendini yorgun ve isteksiz hissetmeye başladı. Cinsel performansı azaldı, sabah sertleşmeleri neredeyse tamamen kayboldu. İlk başta bunu yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu olarak kabul etti. Ancak sağlık kontrolleri ve yaşam tarzı değişiklikleriyle büyük fark yarattı. Egzersiz, dengeli beslenme ve stres yönetimi sayesinde tekrar enerjisini kazandı. Testosteronun düşüşü yalnızca cinsel sorunlarla kalmaz, uyku düzenini bozar, kas kütlesini azaltır ve hatta kemik erimesine yol açabilir. Bu nedenle yaşa bağlı hormon düşüklüğü görmezden gelinmemelidir. Kan dolaşımı ile birlikte hormonal denge de sağlanmazsa yaşam kalitesi ciddi şekilde düşer. Ama burada önemli olan yaşlanmanın durdurulamaz bir süreç olmadığını bilmektir. Vücudu desteklemek, damar sağlığını korumak ve hormonları dengelemek için atılacak adımlar var. Bu, hayatınızın ikinci baharını daha güçlü ve enerjik geçirmenizi sağlar. Bir sonraki bölümde sadece kırk yedi saniyede yapılabilecek egzersizin detaylarına ineceğiz. Bu küçük hareket nasıl büyük bir fark yaratıyor, birlikte göreceğiz. Ama önce bu egzersizin nasıl kan dolaşımını hızlandırdığına dair bilimsel temeli açıklayalım. Şimdi kırk yedi saniyelik egzersize geçelim. Bu egzersiz aşağıdaki bölgedeki kan dolaşımını hızlandırmak ve güçlendirmek için özel olarak tasarlandı. Basit görünüyor ama etkisi büyük. Sadece kırk yedi saniyenizi ayırmanız yeterli. Egzersiz pelvik taban kaslarınızı hedef alır. Bu kaslar idrar tutma ve boşaltma, cinsel fonksiyonlar ve kan dolaşımı üzerinde doğrudan etkilidir.
Pelvik taban kaslarının zayıflaması, kan akışını engeller ve sertleşme sorunlarına yol açar. Egzersizin temel adımları şöyle. Rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Sırtınız dik ve omuzlarınız rahat olsun. Pelvik taban kaslarınızı, yani idrar yaparken ani durdurma hissi veren kasları yavaşça sıkın. Kaslarınızı beş saniye boyunca sıkılı tutun, sonra beş saniye gevşetin. Bu sıkma ve gevşetme hareketini dokuz kez tekrar edin, toplamda yaklaşık kırk yedi saniye sürer. Bu basit hareket damarlarınızı harekete geçirir, kan akışını artırır ve bölgedeki dokuların yenilenmesini sağlar. Bilimsel çalışmalar düzenli yapıldığında sertleşme sorunlarında belirgin iyileşme ve cinsel performansta artış olduğunu gösteriyor. Mesela altmış dört yaşındaki Hasan Bey bu egzersizi günlük rutinine ekledikten sonra birkaç hafta içinde kendini daha enerjik ve özgüvenli hissetmeye başladı. Sertleşme problemi azaldı, eş ilişkisi canlandı. Ama dikkat edin, egzersizi doğru yapmak çok önemli. Kasları aşırı zorlamadan kontrollü ve düzenli yapmak gerekiyor. Aceleci davranmak veya düzensiz yapmak beklenen faydayı azaltır. Şimdi bu egzersizin nasıl küçük ama güçlü bir başlangıç olduğunu anladığınıza göre devamında bu süreci engelleyen gizli bir düşmanla tanışacağız. Stres. Dolaşımı ve cinsel sağlığı en çok sabote eden görünmeyen düşmanlardan biri stres. Günümüz hayatı özellikle altmış yaş üzeri erkekler için sadece fiziksel değil, ruhsal yüklerle dolu. Stres hormonu kortizol, vücuttaki kan damarlarını daraltır, kan akışını engeller ve testosteron seviyelerini düşürür. Yani stres ne kadar artarsa aşağıdaki bölgedeki kan dolaşımı o kadar kötü etkilenir. Kadir Bey, altmış yedi yaşında bir emekli mühendis. İş hayatından ayrıldıktan sonra kendini yorgun, gergin ve umutsuz hissetmeye başladı. Bu ruh hali cinsel yaşamını doğrudan etkiledi. Sertleşme sorunları ve düşük libido yaşamaya başladı. Doktora gittiğinde stresin ve uyku problemlerinin dolaşımını ciddi şekilde etkilediği söylendi. Kadir Bey, stresle başa çıkma teknikleri ve basit nefes egzersizleri ile dolaşımını iyileştirmeye başladı. Stres, kan damarlarını adeta kasılmaya zorlar. Bu durum, damarların tıkanmasına neden olmaz ama kan akışını azaltır, uzun vadede damarların sağlığını bozar. Ayrıca stresli bireylerde gece uykusu kalitesiz olur. Uyku bozuklukları, hormon dengesi ve dolaşımı daha da kötüleştirir.
İşin içinde bu döngü olduğunda sorunlar katlanarak büyür. Bu yüzden sadece fiziksel egzersizler değil, ruhsal sağlığınızı da korumanız şart. Meditasyon, nefes teknikleri, yürüyüş ve sevdiğiniz aktivitelerle stresinizi azaltabilirsiniz. Ayrıca sosyal bağlarınızı güçlendirmek de önemli. Yalnızlık birçok erkeğin sessiz düşmanıdır ve sağlığı olumsuz etkiler. Unutmayın, beden ve ruh bir bütündür. Kan dolaşımı ve cinsel sağlık için her ikisini de desteklemek gerekiyor. Stresi kontrol altına almak, bu yolculukta atacağınız en önemli adımlardan biri. Şimdi, stresin etkisini ve bu egzersizle birlikte nasıl yenebileceğinizi anladığınıza göre, sonrasında dolaşımı artıracak diğer doğal yolları konuşalım. Dolaşımı iyileştirmek için sadece egzersiz yeterli değildir. Yaşam tarzınızda yapacağınız bazı doğal değişiklikler de büyük fark yaratır. İlk olarak beslenmenize dikkat etmek şart. Kan damarlarını genişleten ve sağlıklı tutan besinler aşağıdaki bölgeye daha iyi kan akışı sağlar. Mesela omega üç yağ asitleri içeren balıklar, ceviz, keten tohumu gibi besinler vazodilatasyonu destekler. Ayrıca antioksidan zengini sebze ve meyveler damarların elastikiyetini korur ve iltihaplanmayı azaltır. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak önemli. Bunlar damarları tıkayarak dolaşımı kötüleştirir ve inflamasyonu artırır. Tuz tüketimini sınırlamak da kan basıncını dengeler, damar sağlığını korur. Uyku düzeni ise doğrudan hormon dengesi ve kan dolaşımıyla bağlantılıdır. Geceleri yeterince dinlenmek vücudun yenilenmesini sağlar, stres hormonlarını dengeler. Kaliteli uyku için yatmadan önce ağır yemeklerden ve elektronik cihazlardan uzak durmak faydalıdır. Ayrıca sigara kullanımı ve aşırı alkol tüketimi damar sağlığını hızla bozar. Sigaranın içindeki kimyasallar damar duvarlarını tahriş eder, kan pıhtılaşmasını artırır. Alkol ise kısa vadede rahatlatıcı olsa da uzun vadede damarları sertleştirir ve dolaşımı zorlaştırır. Günlük yürüyüşler, hafif tempolu koşular veya yüzme gibi kardiyo egzersizleri kalp ve damar sağlığını destekler. Ayrıca stresten uzak durmak için hobiler ve sosyal aktivitelere zaman ayırmak da önemli. Mesela yetmiş yaşındaki Cemal Bey hem egzersizi hem de bu yaşam tarzı değişikliklerini uygulayarak sadece birkaç ayda kendini gençleşmiş ve enerjik hissetmeye başladı. Kan dolaşımı düzeldi, cinsel hayatı canlandı. Sonuç olarak dolaşımınızı desteklemek için bütüncül bir yaklaşım şart. Egzersiz, beslenme, uyku ve ruh sağlığını birlikte ele almak gerekiyor.
Böylece aşağıdaki bölgenin sağlığı, dolayısıyla genel yaşam kaliteniz iyileşir. Sonraki bölümde öğrendiklerimizi özetleyip size kişisel bir çağrıda bulunacağım. Sağlığınız sizin ellerinizde. Bugün birlikte aşağıdaki bölgedeki kan dolaşımının ne kadar hayati olduğunu ve yaşlandıkça neden zorlandığımızı konuştuk. Kan dolaşımı azaldığında sadece cinsel hayatınız değil, genel yaşam kaliteniz de olumsuz etkileniyor. Ama en önemlisi bu sürecin tamamen durdurulamaz olmadığını ve küçük ama etkili adımlarla geri çevrilebileceğini öğrendik. kırk yedi saniyelik basit bir egzersizle başlayabilirsiniz. Bu egzersiz pelvik taban kaslarınızı güçlendirir, kan akışınızı artırır ve özgüveninizi geri getirir. Ancak gerçek değişim bu egzersizi günlük rutininize dahil etmekle başlar. Bunun yanı sıra beslenmenize dikkat etmek, yeterince uyumak, stresten uzak durmak ve hareket etmek hayat kalitenizi büyük oranda iyileştirir. Düşünün, bir bahçıvan nasıl bitkilerine özen gösterirse, siz de bedeninize özen göstermelisiniz. Bedeniniz size hizmet ediyor, ona iyi bakmak yaşam enerjinizi ve keyfinizi artırır. Belki şimdi durup benim için zor diyorsunuz. Anlıyorum. Ama unutmayın, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bugün attığınız adım yarının sağlıklı ve enerjik halinin temelidir. Kadir Bey, Ahmet Bey ve diğerleri gibi siz de bu sürecin kahramanı olabilirsiniz. Sağlığınız sizin elinizde. Hemen başlayın. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Sizin için önemli olan bu bilgileri bir dostunuzla paylaşmak, onların da hayatında fark yaratabilir. Sağlığınız, mutluluğunuz ve yaşam kaliteniz sizin ellerinizde. İlk adımı atmak için asla geç değildir.